Aynı hediyelerden birbirimize veriyoruz arkadaşlar. Evet, ilk sen başla. Şöyle sırayla mı gidelim? Burada bekliyor. Ay ben bunu istiyorum ben.
Çok güzel.
Benimki de böyle.
Hadi hadi. Çok iyi.
Oha.
Şimdi benimkileri açtım arkadaşlar. Bunu nasıl atacağım? Hepsini aynı anda. Bir bakmayın iki tane. Bakın.
Şu mavi benim.
Ben de diyorum ki mavi ikimiz. Sana kaldım ben de.
Ay çok güzel, çok tatlı.
Bir şey söyleyeyim mi? Tam da istediğim çıktı bana.
Süper. Bunu Poyraz'a kullanacağım. <laughs> Bana da bu.
Hello Kitty.
Bakın bizimki zaten birbirimizin aynısı.
Şey bana bak.
<laughs> Mavi olan benim.
Mavi benim.
Ben de diyordum ki üç tane pembe ya ama bu mavi.
Mavi.
Yarım saat düşündüm biliyor musun? Bundan başka.
İşte ben mavi o yüzden.
Yaşasın, Poyraz'a kullanırım bunu.
Ben de diyorum bunu kim alacak? Şender de dedi ki tamam onu ben alırım.
Ay.
Biraz gösterelim toplu.
Evet. Şaka gibi bak. Buğulem'in en sevdiği bana denk geldi.
Dün <laughs> ya krabi. Şöyle. Benimki de bu. Görüşürüz arkadaşlar.